Kılıçdaroğlu Suriyeliler yaşasın diye askerleri sınırda öldürtmedi.
Bitirsin arkadaş, bitirsin. Bitirsin arkadaş.
Şehit ettirmedi. Tamam mı? Kılıçdaroğlu'nun ağzını alırken bir kere senin camiye karşı duracağım, besmele çekeceksin. Bir kere de bir adama iftira atarsan doğru iftira atacaksın.
Ben iftira atmıyorum.
Bu adamı ufak gördün diye mi böyle yukarıdan
Bitti mi? Bitti mi?
He?
aşağı konuşuyor?
Yok yok, bir dakika bir dakika.
Ufak gördün diye mi konuşuyor?
Ya dur dur, sakin.
Kılıçdaroğlu ne zaman başbakanlık yaptı bu memlekete?
Bir dakika bir dakika.
Ne zaman geldi? Bir gün başbakanlık yapsın memleketin anasını ağlatır.
Ya sen denemiş.
Ya böyle konuşuyorsun da bu ufak adamı ufak gördün diye mi konuşuyorsun?
Onda ne ufaklık ne ufaklık?
Hayırdır? Okşan diyorsun sen. Okşan kim ya? Okşan Allah'ın FETÖ'cüsü. Fare gibi yerin dibindeki adam açıklama yapıyor. Arkasını koymuş duvara. Gelsin burada söylesin Okşan'ı, okşayalım onu. Gelsin Okşan'ı söyleyelim. Fasığın haberinden burada artistlik yapıyorsun millete. Tanıyor musun o adamı, Diyarbakırlı'yı? 22 tane suç dosyası var adamın.
Kimin 22'den kimin suçu?
Adamın hırsızlıktan, gasptan 22 tane dosyası var. Adamı Okşan diyorsun. Meydanı boş buldum burada.
Ya bana ne? Medyaya düşmüş. Medya niye yalan söylesin ya?
Ha? Hayır, ne medyası ya?
Medyaya düşmüş bu olay. Bana ne şey yapacaksın?
Kur'an-ı Kerim'de diyor ki fasık size bir haber getirdi mi araştıracaksın onu diyor.
Bana söylemeyeceğim. Medyaya söz düşeceksin.
Bir oraya bakıyorsun, bir buraya bakıyorsun. Böyle konuşuyorsun.
Abiciğim.
Böyle konuş, böyle.
Ben böyle konuşuyorum.
Böyle konuş.
Ben muhabirlik yaparken de öyle konuşuyordum.
Sen Okşan diyorsun. Okşan'ı gördün mü adama iftira atıyorsun?
Ben kimseye iftira atmıyorum.
Gördün, başını beraber mi beklediniz?
Ya odalardan çıktı.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Onları bence takip et.
Bırak milleti Okşan diyorum böyle yapıyor.
Okşan'la Kerimcan kendi ifadelerine dikkat et.
Okşan diyor. Ne Okşan'ı ya? Kılıçdaroğlu hırsızdır.
LGP sana göre bana hırsızlığını ispatla.
Hırsız kardeşim. Heh?
Hırsızlığını ispatla.
Adam bir iki gün SSK işte batırdı SSK'yı.
Ya SSK'yı batırken o bakan ne iş yapıyormuş?
SSK'nın anasını ağlattı ya, bırak.
O bakan ne iş yapıyordu?
Yok mu bir Müslüman lan söylesin?
SSK'yı batırırken o bakan ne iş yapıyormuş?
Lan SSK.
Ne iş yapıyormuş?
Adam bir kere kafalı...
Bakan ne iş yapıyormuş?
Hayır, ben Müslümanı savunuyorum.
SSK'yı batırırken ne iş yapıyormuş?
Kılıçdaroğlu neyi çalmış?
Adam Kılıçdaroğlu gelemedi.
Ama
Gelemedi. Bir gelse bir kere geldi, bitti.
Ya neyi çalmış?
Daha gelmez.
İftira atma be kardeşim ya.
Türkiye'de daha Kılıçdaroğlu gelmez. Gelemez.
Ya neyi çalmış?
Çünkü ya çaldı adam bir
Doğruyu söyleyin.
Neyi çalmış?
SSK'nın başındaydı.
Hani ne? Delilin neyin var?
SSK'yı bilmem kaç yüz milyar zarar ettirdi ya.
Sen şu an SSK'nın zararını biliyor musun?
Kayıtlı. Kayıtlı. Biraz imani konuşun.
Bak bak.
Biraz vicdani konuşun.
Sende bir kere iman olsa iftira atmazsın.
Bizim. Ne iftira Ne iftira atmam ya sana ben şimdi laptopla mı geziyorum ben ya?
İftira atıyorsun. Hani ne belgen var? Bırak be kardeşim ya. Doğruyu konuş.
Ne iftirası ya?
Allah için bak doğruyu konuş.
Devlet destekli SSK'yı batırdı kardeşim.
Kılıçdaroğlu dürüst, namuslu bir adamdır.
Ya sen vallahi billahi kafa çalışsa 25 oyu vardı, 25.
Gerçekten dürüst bir adamdır.
Kafası çalışsa o Saadet Partilileri, o FETÖ'cüleri, o iyi kim o?
Sen baba sakin ol ya.
Babacan'ı, Davutoğlu'nu koydurup da 40 milletvekili kaptırdı.
FETÖ'cüler herkes biliyor. Kardeşim ben herkes biliyor.
Kafası çalışsa 40 milletvekili kaptırmaz.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol bak, sakin ol.
Hayır, Kılıçdaroğlu kafa...
Bak ağzından şey saçıyor.
Abi tamam, özür dilerim.
Sakin ol. Bak sakin. Bak sakin ol.
Sakin olamıyorum. Adam ne diyor? Okşan diyor ya. Okşan diyor. Sen de bana tükürüyorsun.
Bak Kılıçdaroğlu'nun kanıtla ama müsaade etmiyorsun ki.
Sıkıntı yok. Bak. Babacığım biz kardeşiz. Ama bir dakika anlatayım ben bunu ya.
Bir sakin ol. Bir sakin ol.
Kılıçdaroğlu'nda akıl olsa kendi hazır...
Kılıçdaroğlu'nun
Bak özür dilerim. Bir diyeceğim, sen konuşacaksın.
Babacan özür diliyorsun.
Akıl olsa, Kılıçdaroğlu'nda akıl olsa kendi 40 milletvekilini içeride bırakıp itici FETÖ'yü toplamaz 0.2 puanla 40 tane milletvekili verdi.
Konuşuyorsun. Sen konuş. Akıl olsa çocukları askere göndermezdi değil mi?
Kafası çalışsa Kılıçdaroğlu.
Kimmiş o?
İşte Babacan, Davutoğlu, bok püsür 6 kişi topladı.
Hüdapar ne? Hüdapar ne?
Abi Hüdapar kim? Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyor, başlıyor. Ben Allah versin hesabını.
Hüdapar Türklüğü tanımıyor. Bayrağı hiçbir şeyi tanımıyor.
Ben Müslümanım. Bak burada şimdi kafamı bir kaldırırım. Müslüman varsa onu tutarım.
Ben gayrimüslimen tutmam.
Hepimiz Müslümanız burada bak.
Bitti.
Hüdapar bugüne bugün rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit eden
Hepimiz.
Yalan diyorsun.
adamdır.
Hepimiz Müslümanız
Müdafalar
Bu kadar.
burada.
Muhsin Yazıcı Hüdapar burada ya.
Net ve kesin. Hüdapar teröristtir.
Hüdapar.
Gaffar Okan'ı, evet, Hüdapar.
Abicim. Bak abicim.
Muhsin Yazıcıoğlu'nu da şehit eden bunlardır.
Kadınları diri diri Türk milleti
Her şeyi ortaya konuşalım. Şimdi bir tarafı teröristlikle
Bak bak.
Türk milleti.
suçlarken öbür tarafı da
Hüdapar'ın, bak Hüdapar'ın seçim manifestosu var.
aldığı teröristleri
Orayı oku. Orada Türk bayrağını kabul etmediğini, Türklüğü kabul etmediğini, bunları göreceksin.
Babacım eyvallah da bak kardeşim PKK'nı abi denize düşüyoruz, yılana sarılıyoruz, denize düşüyoruz.
Ali Babacan sizin adamınızdı. Düne kadar sizin adamınızdı.
Denize düşüyoruz, yılana sarılıyoruz. Adam buraya çekti o uçak.
Niye sarılıyorsun kardeşim?
Yok anlamıyor kimse, böyle millet.
Beni ya sen bir sakin ol, sakin.
Böyle adam siyah yapmış diyor, karton diyorsun. SSK'yı batırmış diyoruz, yalan diyorsun.
Sen 20-21 yıldır SSK'lı müdürüydü o, müdürü.
Hırsız diyoruz, yalan diyorsun. Bak ben bu sakalları değirmende artmadım ya.
SSK'lı müdürüydü.
Ha, anasını satayım bak ülkücüler doğradı beni, ülkücüler. Saadet Partisi'nin bayrağını asıyordum. Edirne Kapı Meydanı'nda ülkücüler beni merdivende doğradı.
İyi bir şey mi?
Şimdi beraber meclisteyiz. Ama beraberiz işte. Kime savaşıyoruz? PKK'ya savaşıyoruz. FETÖ'ye savaşıyoruz. 101 anasının anasını gözüne savaşıyoruz.
Tamam, biz de beraberiz.
Mecburuz. Denize düştük.
PKK'ya biz de beraberiz. FETÖ'ye biz de beraberiz.
Denize düştük abi. Yoksa biz FETÖ...
Sıkıntı yok ki.
Ya dün burada ya ekran görüntüsü aldım. FETÖ de gelecek diyor. Apo'yu da salacağız diyor.
Kim diyor?
Kılıçdaroğlu diyor. Burada şimdi. Burada. Bir dakika burada. Dur. Burada. Burada videosunu aldım. Videosunu aldım.
Bunlar var ya.
Oğlu. Yıkanmış, beyniniz.
Sakin olun, sakin olun.
Beyniniz yıkanmış. Bak kardeşim. FETÖ'nün oğlu.
Tamam abi sen.
Allah'a emanet ol.
Tamam abi. Sen konuş.
Sevelim abi, boşuna sevelim.
Gel abi.
Ben önemli değil, fark etmez mi? Ya konuş konuş önemli değil.
Abi seçimler ikinci tura kaldı. Kimi destekliyorsun?
Şimdi güzel kardeşim şöyle söyleyeyim bak ben.
Abi o sizden AK Parti.
Yok ben ya bak, şimdi bir dakika, Kılıçdaroğlu'na karşı çıktım diye ben AK Partili mi oldum? Hayır hayır, niye beni yargılıyorsun ki şimdi ben sana? Hayır yok, dayı konuşabilir de beni niye yargılıyorsun ki sen şimdi yani? Ayıp ama ya. Şimdi abim Kılıçdaroğlu'na kefil oluyor, ben diyorum ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun nesini gördün abi?
Kılıçdaroğlu'nu şunu gördüm.
Tamam, Kılıçdaroğlu'nun nesini gördün?
11 seçim kaybetti.
Hadi gel Kılıçdaroğlu.
11 seçim kaybetmiş.
Tamam, Amerika'da da adam 8 seçim kaybetti.
Git. Kim kaybetti?
Bir saniye dur.
Kim kaybetti?
Bir dakika ben sana hepsini söyleyeyim.
Söyle bakayım. Kim kaybetti?
Amerika'da adam seçim kaybetti.
He.
Ama Amerika'nın geldiği duruma bak, bir de Türkiye'nin geldiği duruma bak.
Kim kaybetti? Kim? Kim kaybetti? Kim Amerika'da kim kaybetti?
Bak sen şurada gidiyor musun?
Abi Amerika'da kim kaybetti?
Şurada et fiyatlarına bakıyor musun?
Amerika'daki ya boş ver, başka bir şey konuşuyoruz.
Çekilecekse oy verecek
Bir,
Amerika'da
misin sen?
iki, ben
kim kaybetti?
Sen çekilecekse oy verecek
sana...
Ya bir tane Atatürkçü birisi gelsin vereceğim oy.
mi? Sen çekilecekse oy verecek mi?
Atatürkçü biri gelsin oy vereceğim.
Ya boş versene ya sen.
Niye vermeyeyim ya?
Bana...
Senin niteliğin belli ya.
Neyi var benim niteliğimin?
Hayır.
Neyi var benim niteliğimin?
Tavır alıyorsun sen.
Neye tavır alıyorum?
Herkese
Kılıçdaroğlu'nu sevmediğimiz zaman tavır mı alıyoruz? Allah Allah, var mı böyle bir şey ya?
tavır alıyorsun. Oy vereceksin mi?
Abi vereceğim tabii, niye vermeyeyim ya? Ben Baykal'a oy verdim ya.
Abi Kılıçdaroğlu'nun bana bir tane yolsuzluğunu çıkar.
Abi ya mesele o değil güzel.
Kılıçdaroğlu'nun bana bir tane yolsuzluğunu çıkar.
Almanya'dan geldim, böyle
Kılıçdaroğlu'nun yolsuzluğunu...
Mesele o değil. Mesele başarısız kardeşim, başarısız gidecek.
pahalılık görmedim. Böyle bir şey görmedim.
Tamam, başarısız.
Kılıçdaroğlu'nun bir tane abi.
Başarısız.
Kılıçdaroğlu'nun bana bir tane yolsuzluğunu söylesene.
Başarısız.
Kılıçdaroğlu'nun bana bir tane yolsuzluğunu söyle.
Torunu erken emekli olsun diye bitiriyorum.
Bir tane yolsuzluğunu söyle.
Torunu erken emek, bir dakika bitireyim ama şimdi. Torunu erken emekli olsun diye SSK'lı yaptılar. Bu kadar yeter mi sana? Kamu Kılıçdaroğlu'nun torunu araştırın. Erken emekli olsun diye emeklilik yaptılar.
Bak abi şimdi burada algı yaratıyorsun, niye biliyor musun?
Tamam, bitti.
Bu sistemsel bir şeydir.
Niye sen algı yaratıyorsun? Ne?
Kafasına göre öyle erken iktidarlayan yok.
Kafasına göre değil. Hayır. Kaç yaşında SSK'lı yaptı?
Burada da aynı şey. Bana diyeceksin ki oğluna gemici kaldı.
Torununu söylüyorum.
Bir dakika dur. Oğluna gemici kaldı.
Torununu beni öteki ilgilendirmiyor.
Oğlu İngiltere'de yaşıyor. Oğlu İngiltere'de yaşıyor.
Ama beni bir konuştursun arkadaş.
Bir saniye abi. Bana diyeceksin ki Kılıçdaroğlu'nun iki tane çocuğu var.
He.
Birisi kız, birisi erkek. Bir tanesinin yolsuzluğu yokken maalesef bu ülkede savcı ayakkabı kutularında o Bilal Erdoğan'ın savcılığa ifadeyi alamadı.
Onlar geçti. Onlar 2013-2014 onlar.
Bir.
Onlar ya, gerek yok.
Bilal Erdoğan nerede yaşıyor? Torunlar nerede yaşıyor? İki.
Sen benim arkadaşım.
Bir dakika dur dur dur.
Onlar beni ilgilendirmiyor.
Ben sana söyleyeceğim.
Onlar beni ilgilendirmiyor. Ben AK Partili değilim.
Ben sana söyleyeceğim. Kaçmayacaksın.
AK Partili değilim ben.
Kaç.
Ben şimdi onlara bana söylemenin bir anlamı yok.
He? Bunları bana cevabını vereceksin.
Bunların bana söylemenin bir anlamı yok.
Bana cevabını vereceksin.
Tamam.
Bana diyeceksin ki he.
Sigorta yaptığını anlatıyorsun da öbürü niye beni ilgilendirmez demiyorsun?
Evet. Ya kardeşim hepsi yaptı diyorum zaten. Ben burada yani abi diyor ki ama onu
Ama sen bir tane onu dinliyorsun ama.
Bir saniye, bir
özetliyorlar.
Öbürüne söylüyorsun ama kendini söylüyorsun.
saniye.
Buradaki ölçü şudur. 11 seçim kaybeden oturamaz kardeşim, gidecek.
Ya bu kadar olmaz.
Bu kadar. 11 seçim kaybeden gidecek. Bu kadar basit. Başarısız. Bu kadar basit.
Peki şunu da sana söyleyeyim.
Başarısız gidecek.
LGP'ye karşısınız ama Okşan'dan siz vazgeçmiyorsunuz.
Ya beni şimdi sen niye sınıflandırıyorsun ki?
Bir saniye bak.
Bir dakika, bir dakika.
LGP'ye karşısınız.
Abiciğim beni tanıyor musun sen?
Okşan sizin yanınızda.
Beni tanıyor musun?
Kerimcan sizin yatağınızdan çıkıyor.
Beni tanıyor musun sen?
Nasıl olacak?
Beni tanıyor mu? Beni tanıyor musun sen şimdi?
Hayır, sen konuşurken hep savunuyorsun.
Hayır, niye? Niye ben kimi savundum?
Hep savunuyorsun sen.
Kimi savundum?
Sen şu ana kadar Kılıçdaroğlu ne dersen tersini söylüyorsun.
Ben kimi savundum şu anda?
Ben sana söyleyeyim, Kılıçdaroğlu adam gibi adam.
Ben
Kim ne derse desin.
daha helal adamlığına benim lafım yok.
Adam gibi adam.
Başarısız.
Dürüst adam.
Başarısız.
Sahtekar değil, tamam mı?
Sonuç belli.
Ülkeyi soymadı.
Millet anlamıyor mu? Bu millet anlamıyor mu?
Ülkeyi Araplara satmadı Kılıçdaroğlu.
Bu millet anlamıyor mu?
Ülkeyi Araplara satmadı Kılıçdaroğlu.
Bu millet anlamıyor mu?
Kılıçdaroğlu ülkeyi Araplara
Destek.
Ama bir dakika şimdi böyle polemik yaparsan böyle çok konuşmak olmuyor.
satmadı. Ülkeyi Araplara satmadı. Doları 30 lira yapmadı.
Güzel abicim çok.
Suriye